Yıllardır hapis yatan ve daha özgürlüğünün tadını yeni çıkarmaya çalışan Deniz Seki'den maalesef acı haber geldi. Yıllar önce aldığı ahın halen acısını çeken Deniz Seki zor günler sonrası helallik alacaktı ama olmadı. Her şey için çok geç kalan Seki'den gelen acı haber sevenlerini yasa boğdu. Kötü haberi gelen Deniz Seki'nin yaşadıklarını kimse bilmiyordu. Herkes başlarda Seki'yi çok eleştirse de asıl gerçek Deniz Seki'den gelen acı haber ile öğrenildi. Yıllar önce müzisyeni Hüsnü Şenlendirici ile aşk yaşayan ve Şenlendirici'nin evli olmasına rağmen bu aşka engel olmaması çok tepki çekmişti. Aşkından hastalanan Deniz Seki, Hüsnü Şenlendirici ile bütün zorlukları göze almıştı. Kısa sürede eski eşiyle boşanıp Deniz Seki ile birlikte olan Hüsnü Şenlendirici geç de olsa yaptığından pişman olmuştu. Ama iş işten geçmişti. Şenlendirici'nin eski eşi Deniz Seki için benim yuvamı yıktın, senin de hiçbir yerde yerin olmasın diye beddua etmişti. O günden sonra yüzü gülmeyen Deniz Seki maalesef kullandığı yasaklı madde dolayısıyla uzun yıllar hapis cezası almış ve o sürede düşünmeye de çok zamanı olmuştu. Yaşadığı hastalıktan da ders alan sanatçı artık kimsenin ahını almak istemiyordu. Uzun yıllar öğrendiklerinden ders çıkaran Deniz Seki bütün bunlara rağmen annesiyle görüşmüyordu. Geçtiğimiz yıl cezası biten ve artık özgürlüğüne kavuşan Deniz Seki her şey artık çok farklı olacak demişti. Yıllarca görüşmediği annesiyle de bir araya gelmek isteyen Deniz Seki kendisini annesini affettirmemişti. Yaptığı hatalardan dolayı Deniz Seki'yi evlatlıktan reddeden annesi maalesef kanser hastalığına yakalanmıştı. Kızıyla görüşmeyen Güler Hanım geçtiğimiz günlerde hastalığı son evresine gelmişti. Artık kızını da yanında görmek isteyen Güler Hanım ona son kez sarılmak istiyordu. Annesinin hastanede olduğunu duyan Deniz Seki annesine uzun süre sonra ilk kez ve son kez sarılmıştı. Annesi kızının kollarında maalesef son nefesini verdi. Annemden sonra ben de yaşamak istemiyorum diyen Deniz Seki kardeşi bir an bile yalnız bırakmadı. İntihar etmesinden korkulan Deniz Seki'ye Allah'tan sabır dilerken hayatını kaybeden Güler Hanım'a ise Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.